İstediği, özellikle yapmak istediği şey şu: takıma hız kazandırmak. Hem oyuncuların bireysel hızını arttırmak, hem oyunun hızını, topun hızını arttırmak. Bu konuda hoca son derece hassas. Yani çok daha efektif hücumlar istiyor. Savunmayı daha ön planda tutup hücum gücünü arttırmak istiyor. Ve bunları yapmak kolay şeyler değil ki diğer maçlarda bunu gördük. Fenerbahçe özellikle Alanya maçında da gol attıktan sonra bir geriye çekiliyor. Yani Fenerbahçe'nin yıllardır, hatırlar mısınız, Galatasaray'ın o Kadıköy'de kazanamayan süreçleri vardı. Orada yani Galatasaray çok iyi kadrolarla gelmesine rağmen bir türlü olmuyordu. Bir yerde şeytanın bacağını kırdılar. Fenerbahçe'nin de bunu kırması gerekiyor. Çünkü yılların getirdiği bir şampiyonluk hasreti ya da şampiyonluk başarısızlığı diyelim. Fenerbahçe'nin böyle bir problemi var. Ama şu anda henüz 3. dakikada golü bulmuş bir Fenerbahçe hala hücum etmeyi düşünüyor. Tedesco'nun Fenerbahçe'ye kattığı en önemli şey bu olabilir ki yeni bir atak daha izliyoruz şu anda.
Evet. Yine, evet.
Köşe vuruş.
Yani aslında
İrfan burada mı? Herhalde değil mi? Rakip savunmadan çıktı. Ben öyle gördüm.
Korner korner. Köşe vuruş.
Evet. Evet, Fenerbahçe.
ya pozisyonun başında aslında Asensio'nun getirdiği Semedo'ya bıraktığı topta Semedo bir tık hızlı olsa belki de direkt golü bulabilirdi ama pozisyonun devamında daha farklı bir aksiyon izledik. Önemli olan burada Fenerbahçe'nin o bölgede kalabilmesi, o bölgede toplu oynayabilmesi ve bu oyunu süreklilik halinde.
Evet. Ben de onu soracağım Mehmet Emin Hocam. Bizim hep burada geçen sezon, bu sezon anlattığımız şuydu. Fenerbahçe orta sahada ileri geri kanattan bir cılız iki atak. Ön tarafta ön baskısı yok. Futbolcular böyle geri doğru oynayan bir Fenerbahçe'den şikayetçiydik. Fenerbahçe'nin istediği oyun da hani ruhuna dedikleri, Fenerbahçe'nin DNA'sı, kodlamaları dedikleri oyun. İşte bu stoperlerin artık orta sahaya kadar çıkıp topa tamamıyla sahip olmak. Burada tabii deplasman veya kendi evi fark etmiyor. Böyle bir oyun istiyorlar mıydı? İstedikleri oyunu mu oynatıyor Tedesco?
Çok çok amiyane tabirle, halk ağzıyla konuşayım. Fenerbahçe taraftarı tekmeye kafa sokan adam istiyor kardeşim. Kaybedebilirsin ama tribün diyor ki ben senin savaştığını, ben senin o formayı terlettiğini göreceğim diyor. Ha sen elinden geleni yaparsın. Buna rağmen olmayabilir. 3 topun direkten dön. Hatırlar mısınız? 2009-2010 sezonu Bursaspor'un şampiyon olduğu son hafta maçı. Fenerbahçe o gün Kadıköy'de Trabzonspor'la 1-1 berabere kalmıştı. Ben o gün de stat'taydım. Fenerbahçe inanılmaz bir futbol oynamıştı. Muhteşem bir futbol oynamıştı. Trabzonspor'u ezmişti. Hatta Trabzonspor yanlışlıkla bir gol atmıştı. Burak Yılmaz golden sonra ya ben orta yaptım demişti. Muhteşem bir performans vardı. Şampiyonluk gitti ama Fenerbahçe kazanmak için her şeyi yaptı. Olmadı. Olmayabilir. Ama oynaman gereken futbol şampiyon olmak isteyen takıma yakışır futboldur. O mücadeleyi görmek ister insanlar.